Efe Çetintaş, üstadım akıl hastanesinde kaldığında en zorlandığın konu neydi? Tebliğ yapmak zor oluyordu. Ben oranın penceresi vardı arka kısımda. Bizim çocuklar dikenli tellerden falan atlayıp arka bahçeden içeri giriyorlardı. Yine bir bahçeden daha atlayıp giriyorlardı. Yani 2-3 mani atlıyorlardı. O pencerenin dibine giriyordu. Ben onlara yazıyordum. Kağıda yazıyordum. Oradan atıyordum aşağıya. Onlar da götürüp çocuklar okuyorlardı. Yöntem buydu bizim. Tımarhanedeyken. Yok, dışarı çıkmak mümkün değildi yani. Yapacak hiçbir şey yok. Deli Hüseyin'i koymuşlardı kapıya. Bas bas bağırıyor. İnanılmaz bağırtıları çıkarıyor Deli Hüseyin. Sürekli fakat bazen de kafasını eserse bir gözlerini yumup kapatıp avucunu açıyordu böyle. Ona para koyuyorsun avucuna. Bakıyor para yetersizse yine gözünü yumuyor. Yine para koyuyorsun. O zaman açıyor kapıyı kısa süreli. Yani o deli olduğu için tabi ona da bir şey <laughs> diyemiyorlardı. Kapının bekçisiydi. Yani 25 yıldan beri mi ne oradaymış. Çok eski yani. Benim bulunduğum dönemde 7 kişiyi öldürdüler. Kimini gözünü kör ettiler. Yani o şizofrenide kendine has bir koku oluyor. Bir de kendilerine bakımlarını bilmedikleri için akıl almaz pis bir koku hakim. Yani 300 kişilik falan bir koğuş. Abdülhamit devrinden kalma dökülüyor böyle taştan yapmama. Taş bina. Ta Abdülhamit döneminden kalma. Yani alt yapısı da ona göre. Benim kaldığım bir yer vardı. Bir banyodan bozmuşlar. Kırık bir kapısı var. İtsen giriyor. Ama kırık derken yani parça parça kırık. İçerisi görünüyor yani. Rezalet içerisi. Duvarlar dökük. Yani her yer oyuk falan öyle bir yer. Adamların mantığını ben anlayamadım o devirde. Yani ne mantıkla bunu yaptılar? Niçin yaptılar? Daha hala anlayabilmiş değilim yani. Ama imtihan yönünden çok makbul bir şey yaptıklarını görüyorum. Yani sevabının çok olduğu aşikar. Değil mi yani? 300 delinin içinde kim kalabilir ya? Gelen doktorlar baygınlık geçiriyorlardı. <laughs> Hemşireler giremiyordu artık. Ya bakar bakmaz ama. Beti benzi olup ayılanlar vardı. Kitapta yazıyor. Oranın kendi doktorlarının yazdığı kitaplar var. Orada anlatıyorlar.
Şeyh Nazım Hazretleri de söylüyordu. Ben kaldıramazdım. Pek çok kişi de kaldıramaz öyle diye söylüyor.
Ya bir saat kaldıramazlar. Tam bir saat bile kaldıramazlar. Tamam.
Bir de ayağıma zincir vurdular. O acayip hoşuma gitmişti o zaman ya. Dedim ne kadar çok sevabı var. İnşaat zinciri ya. Öyle az buz zincir değil yani böyle yani 30 tane at çekse koparamaz yani öyle. Koskoca baklalı zincir. Ya öyle kibar bir zincir falan da değil. Hayret etmiştim ya. Yani tarih filmlerde oluyor ya böyle bir de kelepçesi oluyor onun demir. Siyah renkli ya böyle bildiğin klasik zincir. Acayip hoşuma gitmişti yani. Sevap yönünden çok sevap olduğu için. Ama baktım namaza uygun değil. Acayip dil dökmüştüm o zaman o başçavuşa. Oranın konu bir 50 santim daha zincir. Sevabı çok fazla. Yani çok çok sevabı fazla. Efendim mesela temizlik için su yok. Ta baştan bütün koridoru geçiyoruz delilerin olduğu yere. Ben orada suyu ısıtıyordum. Şeyde, ocakta orada ısıtıyordum. Kovan vardı, oraya götürüyordum. O soğuk suyla karıştırıyordum. Tasım da vardı. Orada onların banyosunun içini kilitleyip sürgüsünü orada yıkanıyordum. Yani her gün öyle idare ettik. Onların banyosuna girilecek gibi değil. Yani akıl almaz korkunç yani tarif edemem. Dehşet verici yani. Ya. Bak hemşire Ayşe Altınyurt kendisi anlatıyor Bakırköy'ü. Getirilen hastalar genelde çok bozuk oluyordu. Bazen 7 kişi hastayı zapt edemez diyor. O kadar azgın deli oluyorlar, saldırgan. Bak 7 kişi bir hastayı zapt edemez diyor. Bir iki personelin gözünü çıkarmıştı hastalar diyor. Birinin burnunu kulağını ısıranlar da oluyordu diyor. Ben onların içerisinde 10 ay kaldım. Bak 7 kişi zapt edemiyorlar.
Bir fotoğraf vardı hastanenin ne kadar kötü bir yer olduğunu gösteren.
Evet. İşte şu bahçeye bile çıkmama müsaade etmiyorlardı. Düşünün yani bak bu akıl hastanesinin bahçesi bu. Hakikaten böyle hastalar yatıyorlar sokaklarda. Buna da müsaade etmiyorlar. Yani bahçeye çıkmak da yasaktı yani. Mesela Gülderen Ayar hemşire ise şöyle diyor. Bakırköy'e ilk geldiğimde ise ağır bir koku vardı. Etraf pis ve dağınıktı. Sıcak sular akmadığından hastalar yıkanamıyor, bitleniyorlardı. Bize de bit geçiyordu. İç bahçedeki kronik servislerin durumu çok daha kötüydü. Hastalar çırılçıplak yerlerde yatıyordu. Hepsinin kafası tıraşlıydı. Hepsi birbirine benziyordu. Hakikaten tamamı saçı tıraşlıydı. Servislerin içine girmek çok ürkütücü. Yemekleri ellerinde yiyorlardı. Tedavide suyun içinde ampuller kırılıyor. Hastaların hepsine standart birer bardak içiriliyordu. Bir sabah 14A kahvaltı kontrolüne gittiğimde, benim koğuş bu 14A. Kahvaltı olarak güğüm gibi bir kabın içinde, bak güğüm gibi bir kabın içindeki çaya ekmek doğranıp lapa yapılmış kepçe kepçe hastalara veriliyordu diyor. Görüyor musunuz şartları yani? Bunu ben anlatıyorum, oranın kendi doktorları anlatıyor, hemşireler anlatıyor. Kaşıkları hemşirelere fırlatıp yine elle yemeye başlıyorlardı.
Epey zor oldu diyor kaşığa alıştırmak diyor. Kaşıklar zaten birbirlerini yaralıyorlar falan. Yani çatal, plastik çatal kaşık veriyorlardı. Plastik. Onu da kullanmıyorlardı onlar da. Kardeşim bu olmazsa imtihan olmaz. Ye, iç, gez. Ondan sonra herkes yapar bunu. Çile olacak, hastalık olacak, zorluklar olacak, belalar, dertler olacak. Buna rağmen Allah'ı aşkla seveceksin. Cenab-ı Allah bunu en sevdiği şey bu işte. Cenab-ı Allah'ın en sevdiği. Yoksa Allah için cennet yaratmak yaratır. Sonsuz cennetler yaratır. Yani çok güzel köşkler yaratır. Allah'ı ilgilendiren aşk. Deli aşık olmak lazım. Aşk, aklın ihtiyarını kaldırırsa zaten herkes sever, zaten tabi olur. Aklın ihtiyarı olmadan, alınmadan, gaybe imanla olan aşkı Allah çok beğeniyor. O konuda da haklı.
Adnan Bey, sizin bulunduğunuz 14A koğuşu Abdülhamit döneminden kalma bir bina. Fotoğrafı vardı. O dönemdeki hali.
Evet, işte şu bina. Acayip dökülen bir yer yani. <laughs> Bizim kaldığımız dönemde öyleydi işte şurası.
Evet.
Bu da pencereleri. Demirli pencere. Allah muhafaza içeride bir şey olsa dışarı çıkma imkanı da yok. Bir tane kapısı var. Mesela o da çok acayip bir şey. Yani bir kere bu belediye yönetmenine, güvenlik yönetmenliğine de aykırı. İçeride bir yangın falan olduğunu düşün. Bir tane çelik kapısı var ya, dar.
Evet.
Ne yapacaksın? Bütün pencereler demir, her yer demir. Başka hiçbir çıkış kapısı da yok. Yani o zaman şikayet edecek, kimi kimi şikayet edeceksin belli değildi. O zaman hastanenin başhekimi Yıldırım Akdoğan'a bizim de üstümüzde güçler var dedi adam. Ya daha ne desin kardeş? Bak dedi sen buraya geldin dedi. Niye geldiğini biliyorsun değil mi dedi. Bizim de üstümüzde güçler var dedi. Bak benim amirim var demiyor ya.
Evet.
Yani ben mesela bakanlığa bağlıyım demiyor. Bizim üstümüzde güçler var diyor yani. Çok acayip. Yani anladık dilini be. Çok iyi anlayacağımız dilden konuşuyor. Geç yavrum.
Vazgeçmezsen devamlı burada kalırsın.
Ya kardeşim bak dedi benim yetkim var dedi. Ömür boyu seni burada tutarım dedi. Bu işten vazgeçeceksin dedi. Ya bu tebliğ denilen bu yaptığın çalışmalardan vazgeçeceksin dedi. Sen bilirsin dedi. Ben yanında da söyledim ben vazgeçmem dedim.
Maşallah.
Yeniden bizi hademelerinden geri götürdüler koğuşu. Ondan sonra yasak geldi işte bize. Hiç kimsenin kendisi geldi bu sefer hışımla. O eski asker bizi askeri nizama dizdi. Böyle hepimiz hazır ola geçtik. Ben de hazır oldayım. Hemşireler, doktorlar falan hazır oldu. Hiçbir doktorla görüşmeyeceksin bundan sonra. Ya dedim hastayım ben dedim madem. <laughs> Ya doktorla görüşmeyeceksin dedi. Tamam dedim. Hemşirelerle de görüşmeyeceksin dedi. <laughs> Kimden görüşeyim dedi. Hastalarla görüş dedi. Ya şuurları kapalı dedim. O zaman git odana düşün dedi. Ben buraya niye geldim dedim. Bir tefekkür et dedi. Bol bol düşüneceğim vakit var gibi <laughs> konuştu yani böyle.
Vaziyet anlaşılıyor. O vaziyeti ben kimi kime şikayet edeyim? Hayır, zaten şikayet etsen akıl hastasısın gibi gördükleri için geçerli değil verdiğin dilekçe. Yani yırtıp atar adam dilekçeyi yani. Konuşacağın durum yok yani. O hemşirenin yazısı var ya, duvara astılar. Hiç kimsenin görüşemez diye. Göstersene, o bir resmi yazı vardı.
Gösterelim. Gösterelim.
Yaklaştır. Bak ne diyor?
Adnan Oktar isimli hastanın Medya Oktar annesi, Kenan Oktar kardeşi, Vehbi Kahveci avukatı haricinde kesinlikle ziyareti ve telefon görüşmesi yasaktır. Ayrıca kesinlikle dışarı çıkarılmayacaktır.
Kim?
Servis sorumlusu hemşire Filiz Akpınar imzalı.
Bak. Ya görülmemiş bir şey. Hiçbir hastaya, hiç kimseye yapılmayan bir şey. Sevabı az mı? Çok. Bizi sevabı ilgilendirir yani.
Bu şartları ve hastaları gösteren birkaç fotoğraf daha vardı.
Ben göreyim, evet.
Bu şekilde bir ortam.
Ya işte bu tarzlar, evet yani. Şu oturuş şekilleri böyle klasik. Hakikaten böyle yerden alıp yiyorlar, ellerinden yiyorlar. Genellikle böyle soyunuk oluyorlardı. Zaten konuşmayı falan bilecek durumu yok yani. Ağır hasta kaldığımız yani.
Sizin bir fotoğrafınız vardı. Tebliğ zor demiştiniz.
Nasıl?
Tebliğ zor dediğiniz bir fotoğraf vardı.
Ha evet göster. Hay maşallah aslanım, bir alkış.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Yani insan kendi kendini alkışlatır mı? <laughs> Olmaz.
<laughs> Maşallah.